Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Clash of Clans'a yeni bir güncelleme geldi. Gece köyü geldi. Ama ilk önce bir savaş yapacağız. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Şimdi buraya olmaz. Çıkmıyor arkadaşlar ya. 73 bin ne demek yani? 425 bin. Alabilir miyiz ama arkadaşlar, alamayız ki. İksir alırız sadece. O zaman iksire gireceğiz. O zaman şöyle bir şunu barbar krallarla alalım. Hadi arkadaşlar biraz sesi kısayım. 3 tane zehir almışız arkadaşlar ya. Şuna bak. Şurayı şöyle biraz dolduralım. Şuraları da al. Şuraları al. Şuraları okçularla alalım çabuk. Okçularla alalım oraları. Abi oraya siz illa atmam mı gerekiyor oraya? Hadi oldu, tamam. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir de şöyle atalım. Evet, orayı alırlarsa çok güzel olacak. Tamam arkadaşlar, oraya da alındı. Orası alınmaz daha. Heh, alındı. Şöyle arkadaşlar şöyle atalım biraz. Yayalım buralara. Hadi. Hemen bak şuraya. Arkadaşlar 7. seviye mi 6. seviye mi ne? Balon. Ne işe yarıyor? Şöyle bir tane de atalım. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. 367 bin ganimet ve 124 de altın aldık.
Arkadaşlar bu arada bu klana gelmek istiyorsanız gelmeyi unutmayın. Size arkadaşlar gece köyünde sadece DNZ'yi göstereceğim. Abdülkerim'i göstereceğim. Power Kid yani kardeşimi göstereceğim. Bir de şuradan 137 levellik var. Onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar şöyle bir atalım balonu hızlıya. Çıkartır atar bize. DNZ'ye giriyoruz arkadaşlar. Bir ilk köyünü göstereceğim. Sonra gece köyünü göstereceğim. Bu arkadaşlar köyü balon, valkür, büyücü ve barbar iki tane oluyor galiba. Evet arkadaşlar, bu da gece köyündeki köyü. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi diğer arkadaşımıza geçeceğiz. Abdülkerim. Şöyle adamlara bakalım arkadaşlar. 3 tane lav alıyor, 24 tane balon, 2 tane okçu ve 4 tane de dal kavuk alıyor. Güzelmiş. Yani güzel bir köy var. Şimdi gece köyüne gidiyoruz arkadaşlar. Gece köyüne belediye 4'e basmış, her şey fullemiş. Yani baksanız arkadaşlar 6 yapmış galiba. Bakalım şöyle profiline de. 6 6 4 4 tamam. Fullemiş, her şey belli. Aslı köy olarak da şöyle 137 level'e girelim. Böyle bir köy var arkadaşlar gece köyünde de. Gerçek köy böyle. Şimdi kardeşimin köyünü göstereceğim ve gece köyünü göstereceğim. Profili böyle. Kendi profili de yani kendi köyü de böyle. Gece köyünde de böyle bir köy var. Duvarları 2 yapmış. Bazıları 1, 10 tane 1 var galiba. 6. seviye barbar, 5. seviye okçu, 3. seviye neydi? 3. seviyede, 1. seviyede beta daha kovuk. 6. seviye oluyor. Güzel. Şimdi arkadaşlar kendi köyümüze geçeceğiz. Bakın arkadaşlar atmaya başlıyorlar 7. seviye balonu. Şöyle arkadaşlar, bu da benim köyüm arkadaşlar. 3. seviye çift top yapacağım. 1. seviye okçu kulesi kaldı daha. O var. 2. seviye top. 1. seviye top var daha. Şöyle bir savaş yapalım hemen arkadaşlar. Galibiyet de gelmiş arkadaşlar. Şimdi artık para alırız. Yani iksir ve para veriyor. Bu arada arkadaşlar ezici almam gerekiyor.
Ya gitme sen öyle. Ben biliyordum orada tuzaklar var hep. Adam oraya koymuş. Belli. Bizi kekliyor adam ya. Hadi siz de o arada vurun. Lan vursana ya. Tüh. Adam çok iyi bir iş yapıyor. Adamdan 7 aldık. Şöyle yapmayalım arkadaşlar. Okçu alalım. Araçları arkadaşlar şu anda Barbara basabiliyorum ama ben okçuya basacağım. Ya da beta daha kolay basabilirim. Şu anda da galiba buna basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. 4. seviye inşaatçı binası istiyor. Mesela bassak kaç saat ister? Diyor ki arkadaşlar not: bir sonraki inşaatçı bina seviyesinin kilidini açmak için aşağıdakiler binaları inşa et diyor. Anladım arkadaşlar. Şimdi biz eziciyi alacağız. Bir de ordudan ordu kampını alacağız. Yani şöyle ordudan ordu kampını alacağız. Sonra biz belediye basabiliyoruz yani. Adam alacak kesinlikle yani, öyle birisi adam da. Şöyle hemen elmas verelim arkadaşlar. Şimdi bul diyelim. İnşallah kolay bir köy gelir. Hava soğuması var adamın ya. Hiç sevmiyorum şöyle hava soğuması olanları. Bu ne abi? Yine mi 7 alacağız? Aynen yine 7. Yok, 7'den de fazla alacağız. Şu 3. ordu kampımı alabilirsem arkadaşlar güzel savaşlar olur artık. Ne olur ne olmaz arkadaşlar, yine de yapalım. Bunu arkadaşlar yıldırım gelse çok zor olur. Şu hava soğuması ikisini alalım. Her şey fırlamış zaten adam. Şansa bala 27 mi ne yapacağız galiba? Belli değil ama. 27 evet. Bir kere bile vuramadım. 127 aldık arkadaşlar. Nasıl bir adamlar alsam? Zafer. Yuh diyeceğim yani. Bana adamlar atmışlar mı? Evet arkadaşlar, hızlı atmamışlar ama. Bugün sonra evet arkadaşlar, bu arada taş madenini açtım diyor. 10 saatte bir tane mi ne veriyor? Şuna bakın arkadaşlar, 10 saatte 10 tane vermesi gerekirken bir tane veriyor. Bu arada arkadaşlar okçumuza da basıyoruz. Videoda 4 saat istiyor. Bu ne abi, 4 saat. Basarken drone diye bir ses geldi. 3. seviye yükseltilmesine bak. Güçlü yumruk arkadaşlar, ilk saldırıda 250 hasar veriyor diyor.
Şu arkadaşlar çift top bitsin. Yapıcıyı alacağım. 2 saat diyor. Ama arkadaşlar en iyi yani şey olarak bakalım bir savunmalara. Şunlar arkadaşlar çok yanına gelecek ya. Dev top daha da iyi bence. Bana göre. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha savaş yapacağız. Bakalım hava savunması adamın var mı diyecektim. Varmış. Evet. Buradan görebiliyor mu adam? Hemen alalım arkadaşlar. Sonra şuradan hemen gireceğiz. Şöyle şuraları al. Şunu alın arkadaşlar, çok güzel yaparsınız benim için. Heh, tamam. Arkadaşlar şu anda onu oyalanacak. Galiba arkadaşlar bir yıldız alabileceğiz. Yani bir yıldız kesin değildi. Cık, alamayacağız arkadaşlar. Tüh be. Çok az canı kaldı. Hadi sen de buna vurmaya çalış. Lan abi üf ya. 36 aldık. 136 aldık ya. Bakalım bu galibiyeti alabilecek miyiz? Evet arkadaşlar. 45.000 bonus daha geldi. Çok sevindim. Neyse arkadaşlar, bu bölümde sonuna bulmaktayız. Kendinize bakın ama kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.